Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? Beni mi test ediyorsun, gücümü mü test ediyorsun?
Elif neden bahsediyorsun sen anlamıyorum.
Benim neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun sen.
Tamam. O zaman biraz daha açık konuş. Neden bahsediyorsun?
Dün gece olanlardan. Bana bak Tansel. Eninde sonunda öğrenirim gerçeği. O yüzden bana şimdi dürüst ol. Bana tek bir şey söyle. Dün geceyle ilgin var mı yok mu?
Oo hocam.
Selamlar. E koy bana da koy be.
Hemen tamam. Zamanında geldim vallahi.
Beni biliyorsun.
Bak. Tavşan kanı. Hoppa. Sen şeker kullanmıyordun değil mi?
Yok yok.
Buyurun. Afiyet olsun. Neredeydin?
Şu yüzük meselelerini hallettim ya. Allah razı olsun senden ya. Sen olmasan ben ne yapardım acaba? Beni nasıl bir şeyin içerisinden kurtardın biliyorsun değil mi? İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. Bu arada hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Amin. Darısı başına değil mi? Ay.
Ne oldu hocam? Böyle bir yüreğinizi kabarmış gördüm gene.
Şu para pul mevzuları ya. Alttan alıyorum olmuyor, üste koyuyorum olmuyor. Sağdan çekip sola koyuyorum gene olmuyor. Ne yapacağım bilmiyorum. De mevzu o değil canım, ona sıkkın değil. Elif nerede?
Elif bir arkadaşına gitti. Ne oldu ki?
Ya bu kız daha yeni kaçırılmaya çalışmadı mı kardeşim ya? Ne oldu hemen bir arkadaşına gitti.
Ne bileyim oğlum, güvendiği birisiymiş.
E ne yapacağız sabahtan akşama kadar buna bekçilik mi yapacağız?
Oğlum Yaman Hoca ayarlıyor bir şeyler işte, ne bileyim ya.
Vallahi bilmiyorum da. Bu kız benim kafama yatmıyor abi. Derviş Aladağ'ın kızı değil mi ya günün sonunda? Bilmiyorum yani böyle bir halli hareketleri... Maskeli adamlar yok, takipler yok, bilmem neler yok, kaçırılmalar. Ne oldu abi? Çekeceğim filmde miyiz?
Zafer, haklısın. Ama ne olur sen de başlama, ne olur. Gözünü seveyim. Ne olur.
Heh.
Sana dedim Tansel, cevap ver.
Elif, dün gece ne olduğunu anlatırsan o zaman yardımcı olabilirim belki.
Haberim dahi yok diyorsun yani.
Bak Elif, biz seninle bir şeyler konuştuk. Ben anlaşmaya sadığım, anlaşma anlaşmadır.
Bana bak Tansel. Eğer bu işin içinde parmağın varsa seni bitiririm. Davan hala devam ediyor. Elimdeki tek bir dosya yeter seni tepe taklak etmeme.
Sen bana ne demiştin? Önüne dön ve işine bak. Ben de önüme döndüm ve işime bakıyorum. Derviş Aladağlı da işleri de bitti artık. İmparatorluğu falan da umurumda değil. Zaten devlet bütün mal varlığına el koymuş.
Kim yapmış olabilir? Kim bana saldırdı o zaman?
Elif, bilmiyorum. Yani bu Aladağlı da olabilir, ondan intikam almak isteyen biri de veya bu düzenin bozulmuş olmasına kızgın olan birileri. Ama işin gerçeği şu, hiçbirisi umurumda değil. Ben önüme döndüm ve işime bakıyorum müsaadenle. Ha, bir de seninle görünmek istemem. Hani ne olur ne olmaz. Senden sekip bana gelmesin. O yüzden lütfen bir dahaki sefere haber verirsen ben istediğin yere gelirim.
Tansel Bey,
Hisleri oldukça kuvvetli.
bu kadına ulaşmak konusunda emin misiniz?